Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli izleyicilerimiz, önceki bölümlerde imanın ve İslam'ın en önemli yönlerinden biri olan Yüce Allah'ın peygamberlerine ve elçilerine imandan bahsetmiştik. Bu bölümde Allah'ın izniyle sohbetimize devam edeceğiz. Yüce Allah insanlara neden peygamberlerini ve elçilerini gönderdi? Onların misyonu nedir? Mutluluğun Anahtarı programının bu bölümünü esas alarak bu konuya ayıracağız. Peygamberlerin gelmelerinin en önemli nedeni, insanları tevhid inancına, onları Yaradan'a samimi bir ibadete çağırmaktı. Bütün peygamberlerin temel misyonu ve amacı, insanları sahte ilahlara tapmaktan, diğer yaratılışlara ibadet etmekten uzaklaştırmak, onları göklerin ve yerin yaratıcısına ibadet etmeye yönlendirmektir. İnsanlar yalnızca ona dua etmeli, namaz ve ricaları yalnızca evrendeki her zerrenin sahibi olana yapmalı, kalplerini ve ruhlarını her şeye gücü yeten ve hiçbir zaman yok olmayacak olana bağlamalıdır. Bize neden peygamber gönderdiğini açıklayan Allah'ın bizzat söylediklerine kulak verin.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin, sahte tanrılardan uzak durun diyen bir elçi gönderdik. Allah'ın elçileri her zaman ve her toplumda insanlara gelerek onları Yüce Allah'a dua etmeye çağırmış ve onları ondan başkasına ibadet etmekten men etmiştir. İnsanlar salihlerin putlarına ve heykellerine tapmaya başladıkları andan itibaren Allah onlara peş peşe elçilerini göndermeye başladı. Şirkin ilk kez Nuh aleyhisselam peygamber zamanında ortaya çıktığı görülmektedir. Allah onlara Yüce Allah'ın yeryüzünde yaşayanlara ilk elçisi olan Nuh aleyhisselamı gönderdi. Ondan sonra farklı dönemlerde yüzlerce elçi yeryüzüne gelmiş ve Allah'ın elçisi ve peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu asil zinciri tamamlamıştır. O, çağımızın ve kıyametten önce yeryüzüne gelecek tüm nesillerin Yüce Allah'ın elçisidir.
Bu, kendisini Allah'ın peygamberleri ve elçisi olarak ilan eden bir kişinin gerçekten öyle olup olmadığının tespitinde kullanılan en önemli kriterlerden biridir. Neye davet ettiğine dikkat edin. Çünkü bir peygamber ve elçi her zaman tevhidi emreder. Alemlerin Rabbinden başkasına ibadet etmeyi yasaklar. İnsanlara şöyle der: Yalnız Allah'a, benim Rabbim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin. Ve bunu Kur'an'da okuyoruz. Yüce Allah'ın kitabında şöyle buyuruyor.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللّٰهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ.
Andolsun ki Nuh'u elçi olarak kavmine gönderdik. De ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Ve başka bir ayet-i kerimede,
وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ اعْبُدُوا اللّٰهَ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاتَّقُوهُ ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ.
İbrahim'e de Resul olarak gönderdik. Kavmine şöyle demişti: Allah'a kulluk edin ve ona itaatsizlikten sakının. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve Hazreti İsa hakkında anlatılır.
وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اعْبُدُوا اللّٰهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ إِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ.
Oysa Mesih, ey İsrail oğulları, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin demişti. Bilinmeli ki her kim Allah'a ortak koşarsa Allah ona cennet yüzü göstermeyecek ve onun varacağı yer cehennem olacaktır. Zalimlerin yardımcıları da olmayacaktır. Böylece bütün peygamberlerin en önemli ve en büyük görevi, insanları yalnızca Allah'a inanmayı ve ondan başkasına ibadet etmemeyi çağırmaktı. Kim elçilerin bu çağrısına cevap verirse cenneti bulur, kim de bu çağrıya cevap vermezse kendisini ebedi hayatta sonsuz ve dayanılmaz bir azaba mahkum eder. Bir gün Peygamber Hazretlerine iki büyük melek göründü. Cebrail ve Mikail. Cebrail, peygamberin başucunda, Mikail de ayak ucunda oturuyordu. Biri diğerine, Muhammed'e bir misal anlat dedi. Daha sonra iki melekten biri Peygamber Efendimiz'e dönerek şöyle dedi. Dinle ey Muhammed! Kulakların duysun, anla ve kalbin anlasın. İşte sen ve gönderildiğin insanlar hakkında bir kıssa.
Kralın biri bir avlu kurmaya karar vermiş. Sonra bu avluda bir ev inşa etmiş. Sonra bu evde bir ikram düzenleyerek insanları bu ikrama davet etmek için elçilerini göndermiş. Bunların arasında elçilerin davetine icabet edenler de reddedenler de olmuş. Allah meliktir. Avlusu İslam'dır, evi ise cennettir. Sen bir elçisin ey Muhammed. Davetine icabet eden İslam'a girer, İslam'a giren cennete, cennete giren de orada hazırlanan yemeklerden tadar. Peygamberlerin ilk görevi insanlara kimlere hizmet etmeleri, ibadet etmeleri ve dua etmeleri gerektiğini göstermekse, ikinci görevleri de insanlara bunu nasıl yapmaları gerektiğini tam olarak göstermekti. Hangi ibadetlerin farz, hangilerinin haram olduğunu, nasıl namaz kılınması, oruç tutulması, malın Allah yolunda harcanması gerektiğini anlattılar. Kısacası Yüce Yaradan'ın sevgisini, lütfunu kazanabilmek ve gazabından kaçabilmek için dinini, mesajını, antlaşmalarını ve şeriatını insanlara tebliğ etmeyi öğrettiler. Elçiler, Yüce Allah'ın kendilerine verdiği bu görevi layıkıyla ve eksiksiz bir şekilde yerine getirdiler. Peygamberimiz ve Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatının en sonunda Yaradan'ın en sevdiği şehir olan Mekke'de veda haccı sırasında ashabına döndü ki o yıl hacda toplananların sayısı yüz binden fazlaydı. Ve sordu: size benim hakkımda sorulduğunda ne cevap vereceksiniz? Yani kıyamet gününde Cenab-ı Hak bütün hepinizi Mekke'de topladığı gibi yaptıklarınızın hesabını vermek üzere sizi huzuruna toplayacağı zaman size kendisinden bir elçi gelip gelmediğini ve dini getirip getirmediğini soracaktır. Cevabınız ne olacak? Sahabeler şöyle cevap verdiler. Mesajı ilettiğine, sana verilen görevi yerine getirdiğine, samimi bir iyi niyet ve gayret gösterdiğine şehadet ederiz. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem parmağını göğe kaldırdı, sonra indirip insanlara işaret ederek şöyle dedi: Allah'ım şahit ol, Allah'ım şahit ol, Allah'ım şahit ol.
Ve biz de şahitlik ederiz ki Hazreti Muhammed peygamber kendisinden önce gelen tüm peygamberler gibi Rabbimizin mesajını ve bu mesajda hepimiz için hayat ve kurtuluş olan emirlerini bize iletti. Peygamber Efendimiz bizi teşvik etmediği tek bir iyilik, uyarmadığı tek bir kötülük bırakmamıştır. Allah'ın kanunlarını insanlığa tebliğ etmek kolay bir iş değildir. Cesaret, sabır, dayanıklılık, samimi sevgi ve Allah korkusu gerektirir. Peygamberler insanların en cesuru, en çok korkanı, en sabırlısı ve en merhametlisiydi. Peygamberler insanları cehalet, putperestlik, hurafe ve küfür karanlıklarından ilim, tevhid, din ve iman nuruna ulaştırmak için bu dünyaya geldiler. Onları sırat-ı müstakim olan doğru yola ilettiler. Elçiler ve onların öğretileri olmadan insanlar bir karanlığın diğerini kapladığı bir karanlıktadırlar. Bakın sevgili kardeşlerim, günümüz dünyasına ve onun inanılmaz durumuna bakın. Evet, insanlık teknik ve maddi açıdan yüksek bir ilerlemeye ulaştı ama buna rağmen insanlar karanlıkta debeleniyor, koşuşturuyor. Derin bir mutsuzluk, tatminsizlik yaşıyor. Gelecek korkusu ve geçmişin acısını yaşıyor. Neden? Çünkü onlar hikmet sahibi Yaradan'ın elçilerinin bize gösterdiği yoldan gitmek istemiyorlar. Sürekli başka yollar arayarak giderek daha mutsuz oluyorlar. Her yerde cinayet, kan, yıkım, hastalık var. Öldürülen adam neden öldürüldüğünü bilmiyor. Katil neden cinayet işlediğini bilmiyor. Kaç intihar, pislik, sarhoşluk, sefahat, adaletsizlik. Bunun tek bir nedeni var. İnsanlar Allah'ın peygamberler aracılığıyla gösterdiği yoldan saparak kendi icat ettikleri yollara yöneldiler. Peki ilerlediler mi? Evet, ama yalnızca maddi anlamda. Mutluluğa kavuştular mı? Hayır. Maddi ilerleme karanlıkta dolaşan kalpleri zerre kadar aydınlatmadı. Peygamberler aynı zamanda müminleri ve Allah'a teslim olan insanları sevindirmek, günahkarları ve suçluları uyarmak için de gelmişlerdir. Yüce Allah şöyle buyurur.
وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ.
Biz Resulleri sadece müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak göndeririz. Resulullah şöyle buyurur. Ben ve Allah'ın bana gönderdiği mesaj, kavmine görünüp şöyle diyen bir adam gibidir.
Ey kavmim! Düşman ordusunu kendi gözlerimle gördüm ve elbiselerimi çıkarıp sallayarak sizi uyarmaya geldim. Kendinizi kurtarın. Kendinizi kurtarın. Bunun üzerine halkın bir kısmı bu haberciyi dinleyerek gecenin ilk saatlerinde sakin bir şekilde yerleşim yerini terk ederek düşmanlardan kaçarken diğer bir kısmı da bu adamın yalancı olduğunu düşünüp şehirde kaldı ve sabah saldırıya uğrayarak ordu tarafından öldürülerek yok edilmiş. İşte böyle dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu örnek bana itaat eden, getirdiğime uyan ve getirdiğim gerçeği yalan sananlarla ilgilidir. Resulullah kendisine tabi olanların dünyada onurlu bir hayat, ölümden sonra da sonsuz bir mutlulukla karşılaşacaklarını, ondan yüz çevirenlerin ise bu dünyada acı ve dar bir hayatla, ölümden sonra da alçaltıcı bir azapla karşılaşacaklarını bildirmiştir. Herkes iki yoldan ve iki kaderden hoşuna giden birini seçsin. Dinde zorlama yoktur. Her şey önümüzde. Dileyen iman etsin, dileyen de küfrü seçsin. Elçilerin görevi insanları bilgilendirmek, zorlamak değil. İnsanları Allah'a ve onun elçilerinin yoluna çağıranlar için de aynı durum geçerlidir. Onlar ancak insanlara haber vermek ve onlara cennete giden yolun, cehenneme giden yolun nerede olduğunu, doğrunun ve sapıklığın arasındaki farkın ne olduğunu açıklamakla görevlidirler. Allah, elçileri aracılığıyla biz kullarına dünya hayatının ne olduğunu, dünyada yalnız kalmayalım, ona kapılmayalım diye açıklamış, sonsuz hayatı bize bildirmişti ki onun için çabalayalım ve içinde mutluluğa ulaşmak için çalışalım. İçinde mutluluğa ulaşmak için Allah'ımız şöyle buyurmaktadır.
وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ.
Bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Resulullah arkasında dinar, dirhem, köle ve başka bir mal bırakmadı. Geriye sadece sokağı, silahlarını ve Hayber'de geliri fakir yolcuların ihtiyaçlarına kullanmak üzere sadak olarak verdiği bir arazi parçası bıraktı.
Ve son olarak peygamberler ve elçiler arasındaki farklardan bahsedeceğimize söz vermiştik. Peygamber Efendimiz Arapçada en-Nebi, birçok dilde ise peygamberdir. Elçi ise Arapçada Resul'dür. Peygamberler Allah'tan insanlara vahiy ve mesajlar alan kişilerdir. Elçi ise sadece bir peygamber değil, sadece Allah'tan vahiy alan biri değil, aynı zamanda insanlığa yeni bir akide, yeni bir şeriat, yeni bir dizi dini kurum, emir ve yasak getiren kişidir. Demek ki her elçi aynı zamanda peygambermiş ama her peygamber elçi değilmiş. Bütün elçiler kardeştir. Hepsi tek bir dine inanmışlardır. Kişinin tek ilaha teslim olması ve ona teslim olması anlamına gelen İslam dinine. Ancak Yüce Allah her elçiye diğer elçilerin şeriatından farklı olarak kendi özel şeriatını bahşetmiştir. Nitekim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilen şeriatta farz namazın günde beş vakit kılınmasını emredilmiş olup, önceki peygamberlerin İbrahim, Musa, İsa gibi şeriatında bu sayı farklı olup namazın kendisi de biraz farklı bir şekilde kılınmıştır. Kur'an ve sünnette açıklanan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı, Yüce Allah'ın son şeriatıdır ve kıyamete kadar tüm insanların uyması gereken son şeriattır. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra insanlığa ne yeni bir peygamber ne de yeni bir elçi gönderilecektir. Yüce Yaradan'dan kendim ve sizler için güçlü bir iman ve mutluluk diliyorum sevgili kardeşlerim. Mutluluğun Anahtarı programının sevgili izleyicileri, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.